Bu kayıt, Colorado'nun kenar mahallelerindeki evlerden birinin yakınlarında bulunmuştur. Herhangi bir rapora dahil edilmek üzere transkripti hazırlanmıştır. Bu, bu, bu doğru değil. Bu doğru olamaz. Bunun mümkün olmasının bir yolu yok. Bu çılgın bir rüya olmalı. Ö- öyle olmalı. Yapamam. Aman tanrım, ben bunu yapamam. Nefes alamıyorum. Ses kendini sakinleştirmeye çalışırken birkaç kez derin nefes alır. Tamam. En baştan başlayacağım. Her şeyin bana anlam ifade etmesinin tek yolu bu. Bir yıl önce evli mutlu bir adamdım. Adım Ben. Uzun zamandır evliydim. Ve sekiz yaşında annesine oldukça benzeyen güzel bir kızım vardı. Eşim Barbara ile birlikte yalnızca güzel kızımız Karen'a bakarak saatler geçirebilirdik. on bir ay önce ise kızımı kendi başıma büyütmeye çalışan dul bir adamdım. Barbara'yı benden uzaklaştıran, benden çalan bir trafik kazasıydı. Ölümünün nedeninin bir trafik kazası olduğunu söylüyorum ama bendim. Onu ben öldürdüm. Kendimi Karen'ı doğru yetiştirmeye adadım. En zoru ilk birkaç aydı. Geçtiğimiz on bir ay cehennem gibiydi. Kazanın üstünden birkaç hafta geçtikten sonra Karen bunu hala anlayamamıştı. Nasıl cevaplayacağımı bilemediğim her türlü soru soruyordu. Annesinin nereye gittiğini sorduğunda onun cennette olduğunu söyledim. Ne zaman geri döneceğini bilmek istediğinde onu mümkün olduğunca yumuşak bir biçimde hayal kırıklığına uğratmamaya çalıştım. Onun gittiğini ve geri gelmeyeceğini söyledim. Bunları duyunca bir süre ağladı. Onun çıkardığı sesler o kadar yürek parçalayıcıydı ki neredeyse kendimi tutamayıp ağlayacaktım. Yapamazdım. Karen'ın kendimi kaybettiğimi görmesine izin veremezdim. Güçlü olmalıydım. İlk birkaç ay bu soruları sormakta ısrarcı oldu. Onun ölüm konusunda kafa yoracağını biliyordum. Dürüst olmak gerekirse ben de yapamadım. İlk birkaç ay boyunca onun gittiğini hatırlamadan önce sabahları yuvarlanır, onun ince kumral saçlarını ve tatlı yüzünü yanımdaki yastıkta görmeyi beklerdim. Bir cümleyi sürekli olarak sabahları ve akşamları tekrarlar oldum. O gitti. O gitti, o gitti. Barbara'nın ölümünden sonraki hayatımı kalbimde bir delikle yaşamak olarak tanımlayabilirim. Kalbimi tamamen tahrip etmiyor, eksik bir şey olduğunu sürekli hatırlatıyordu. Öyle hissettiğimi biliyorum ve eminim Karen de bunu tecrübe etmişti. Kızımla ilgilenmeye devam ettim ama kendime bakmayı bıraktım. Saçlarım kabarık hale geldi. Bir zamanlar simsiyah olan saçlarımın arasında gri saç tellerinin çıktığını görebiliyordum. Gözlerim uyku eksikliğinden dolayı çınlıyor ve yüzüm soluk bir görünüm aldı. Bir zamanlar geniş ve gururlu olan yüzüm artık bükük görünüyordu.
Kendime bakamamama rağmen tüm enerjimi Karen'la ilgilenirken harcadım. İyi beslendiğinden, okula gittiğinden ve duygusal olarak iyi bakıldığından emin oldum. Her şeyden önemlisi sevildiğini hissettiğinden emin oldum. Ona sarılmadığım ya da başının üstüne bir öpücük kondurmadığım bir gün bile olmadı. Sorular her gün sorulmaya devam etti. Annesine ne olduğunu bilmek istiyordu. Ona bütün hikayeyi anlatamazdım. Sadece bazı kısımlarını anlatabildim. Arabayla eve gidiyorduk. Bir kaza oldu ve hayatta kalamayacak kadar çok yaralandı, demiştim. Karen bu soruları hayatımızın bir parçası haline getirdi. Soruları mümkün olduğunca doğru ve sık sık cevapladım. Sanırım o gitti cümlesini bu şekilde buldum. Karen da kendi cümlesini buldu. O cümle annesinin gittiğini tekrar ve tekrar doğruladı. Üç ay önce beni hazırlıksız yakalayan bir soru sordu. Onu yatağa yatırmış üstünü örterken bana bakarak o soruyu sordu. Annem nasıl görünüyordu? Kazadan sonra fotoğrafların tümünü kaldırmıştım. Onlara bakmak benim için çok acı vericiydi. Öyleydi ama o ana kadar kızımın ne kadar etkilendiğini fark etmedim. Annesinin nasıl gözüktüğünü hatırlamıyordu. Kendimi acıya karşı korumak arzumla istemeyerek kızımı bir anıdan mahrum ettim. Ona rahat olmasını ve bir saniye içinde döneceğimi söyledim. Yanından ayrıldım ve kazadan birkaç hafta önce çekilmiş olduğumuz bir fotoğrafla geri döndüm. Yatağa oturdum, onu kollarımın arasına aldım ve ona fotoğrafı gösterdim. Karen sanki annesinin tüm özelliklerini ezberlemeye çalışıyormuş gibi hareket etmeden fotoğrafa baktı. Onu yerine koymaya hazırlanmadan önce fotoğrafı uzun uzun incelemesine izin verdim. Sonra bir soru daha sordu. Annem nasıldı? Konuşmaya başlamadan önce bir an düşündüm. Onunla tanıştığımda çok utangaçtım. Kütüphanede part-time bir işi vardı. Ona ilk baktığımda aşık olduğumu biliyordum. İkimiz de üniversitede okuyorduk ve birinci sınıfta tüm zamanımı ona bir kitap üzerinden bakarak geçirdim. Ona gizlice bakışlar attım ve onunla konuşmak için cesaretimi toplamaya çalıştım. Kütüphanenin boş olduğu bir gün ona göz ucuyla bakarken gelip masama oturdu. Yardıma ihtiyacım olup olmadığını sordu çünkü çok iyi görünmüyormuşum. Beni neyin hasta gibi gösterdiğini tam sormak üzereyken araya girdi. İyi gözüküyorsun ama o kitabı bir saattir baş aşağı tutarak okuyorsun. Bir kahkaha patlattık ve bu sonunda ona çıkma teklifi etmek için havayı soğutmama yeterli oldu. Nazik ve güzel bir kadındı. Odayı aydınlatan güzellikte bir gülüşü vardı. Akıllıydı ve herhangi bir sorunun cevabını her zaman görebiliyordu.
Karşılıksız iyiliklerle dolu bir kadındı. Bana en büyük hediyemi verdi. Bu hediyenin ne olduğunu biliyor musun? Seni bana verdi ve beni yaşayan en mutlu adam yaptı. Alnına bir öpücük kondurdum ve üstünü örttüm. Birkaç kez daha bu soruyu sordu. Mutluluğumuzu kısa ve öz biçimde açıklayan kısa hikayeler anlatmaya çalıştım. Ona ilk öpüşmemizle sonuçlanan ilk buluşmamızı anlattım. Karen'a düğünümüzü ve tüm dünyanın nasıl gülümsediğini, nasıl neşeli olduğunu anlattım. Ona hayatımızın en mutlu gününü, doğduğu zamanı anlattım. Ona bu hikayelerden birini anlattıktan sonra beni etkileyen bir soru sordu. O çarpıcı ela gözleriyle bana baktı ve sordu. Ya annemi geri getirebilseydin? Bu soru beni hazırlıksız yakaladı. Birkaç saniye durup nasıl cevap vereceğimi düşünmeye çalıştım. Gerçek şu ki, Barbara olmadan geçen her gün kafamı suyun üstünde tutmak için mücadele ediyormuşum gibi hissettim. Onu bir kez daha görmek için her şeyimi verirdim. Bunu ona söylemek istedim ama yapamadım. Bunun yerine ona dedim ki, anneni çok, çok sevdim ama gitti. Hiçbir şey onu geri getirmeyecek. Gözleri dolsa da ağlamadı. Üstünü örttüm. Ve Karen'ı Barbara'nın mezarına götürmeye karar verdim. O hafta sonu onun mezarını ziyaret ettik. Karen cenaze töreni yapılırken katılmamıştı. Barbara'nın ailesi Karen'ın bunu görmemesi gerektiğini düşünmüşlerdi. Kızları vefat etmiş gibi davranmamayı tercih etmişlerdi. Onlar da törene katılmamışlardı. Bence bir ölçüde Karen'ı ölümün kesinliği bilgisinden korumaya çalışıyorlardı. Fakat asıl nedeninin beni görmeye dayanamadıkları olduğunu düşünüyorum. Onun ölümü için beni suçladılar. Ben de kendimi suçluyorum. Onu ben öldürdüm. Mezara diz çöktük ve Karen aldığımız çiçekleri toprağın üzerine bıraktı. Granitle konuşmaya başladım. Kızıma insanların sevdikleri kişilerin mezarlarında bazen konuştuklarını, onları ne kadar özlediklerini ve hayatlarında şu an ne yaptıklarını anlattıklarını söyledim. Ona biraz mahremiyet vermek için geri adım attım. Ancak bana ihtiyaç duyması ihtimaline karşın biraz yakın durdum. Öne doğru uzandı ve elini üzerine kelimelerin yazıldığı soğuk granite koydu. Barbara Jones, sevgi dolu bir eş, sevecen bir anne ve sevgi dolu bir kız yazısı kazınmıştı. Karen konuştu. Anne, benim Karen. Seni seviyorum. Seni her gün özlüyorum, babam da özlüyor. Bazen ağlıyor. Onu odasındayken duymadığımı sanıyor ama duyuyorum. Keşke bize geri dönseydin.
Yanağındaki gözyaşını sildi ve ayağa kalktı. Yakındaki bir mezar taşına bakarak kendimi meşgul ettim. Taşın üzerinde Judith O'Dea yazıyordu. Eve gittik ve kendime daha iyi bakacağım konusunda kendime söz verdim. Karen'ın beni güçsüz görmesini istemiyordum. Bir hafta önce ilk kez Karen'ı evden gizlice kaçarken yakaladım. Yatağımda uzanmış, uyumak üzereydim. O sırada Karen'ın kapısının gürültülü bir biçimde açıldığını duydum. Su içmek için kalktığını ve birkaç dakika içerisinde odasına döneceğini düşündüm. Birkaç dakika geçti, fakat ses gelmemişti. Görünüşe göre kapıyı kapatmamış olmalıydı. Uykuya daldım ve sabah onu okula hazırlamak için uyandığımda kapısının kapalı, evin arka kapısının ise kilitli olmadığını gördüm. O gece dışarı çıkmıştı. Onu okula doğru götürürken ağzından laf almaya çalıştım. Fakat belki de o kapıyı kilitlemeyi unutmuşsundur, dedi. Gözlerinde suçlu bir görünüş vardı. Yalan söylediğini biliyordum. Arka bahçeye bir şey için gittiğini, belki bir bebek ya da bir şey aradığını ve arkasındaki kapıyı kilitlemeyi unuttuğunu varsaydım. Daha uyanık olmaya çalıştım. Ertesi gece sabahladım ve kapısının açılma sesini bekledim. Onun üstünü örttükten sonra yatağıma oturdum ve bir şeyler okuyarak odasından ses gelmesini bekledim. Birkaç saat sonra su içmek için aşağı kata inmeye karar verdim. Karen'a ne olup bittiğini sormak varken onu kaçarken yakalamayı beklemenin ne kadar aptalca olduğunu hatırlıyorum. Çok kaygılı değildim. Daha dokuz yaşındaydı. Yani erkeklerle dışarıya çıkmak, alkol almak veya sigara içmek için çok gençti. Elimde bir bardak suyla merdivenlerden yukarıya çıkarken kapısının açık olduğunu fark ettim. Yatağında olmadığını fark edince panikle bardağı elimden düşürdüm. Kapısını kapatmayı unutmuştum. Yatağında değildi. Yatağından çıkmış ve beni uyandırmadan odamın önünden geçmişti. Kalbim daha hızlı atmaya başladı. Merdivenlerden aşağı koştum. Akşam kilitlemiş olduğum arka kapı şimdi kilitli değildi. Kalbim göğsümde çılgınca kesik kesik atıyordu. Arka bahçeye çıktığımda bahçedeki kapının açık olduğunu gördüm. Kalbim neredeyse ani bir şokla duracaktı. Karen gecenin köründe evden çıkmıştı ve nerede olduğuna dair hiçbir kanıt yoktu. Onu bulacağımı umarak bu banliyödeki evleri birbirine bağlayan arka sokağa koştum. Ama orada değildi. Gidebileceği bütün yerleri düşündüm. Bütün arkadaşları en az beş mil uzaklıkta yaşıyordu. Bu mesafeyi yürümesine imkan yoktu. O sırada şehirde bir karnaval ya da festival de yoktu. Nereye gitmiş olduğunu çok düşündüm, sonra nereye gidebileceğinin farkına vardım. Mezarlık.
Dermansız bir şekilde sokakta koşmaya başladım. Evimizle mezarlık arasında yalnızca iki millik bir mesafe vardı. Fakat gecenin ortasında küçük bir kız için uzundu. Zihnim tatlı kızımın orada olabileceği senaryolar yarattı. Karanlıkta fenerim olmadan, kapıyı kilitlemeden ve hiçbir şey düşünmeden, kızımdan başka bir şey düşünmeden koştum. Midemin etrafına akü asidi dökülüyormuş gibi hissettirene kadar koştum. Bacaklarım neredeyse kıpırdayamaz haldeydi ve ciğerlerim çelik bir mengeneye hapsolmuştu. Yine de koşmaya devam ettim. Onu mezarlığın kapısında buldum. Karen beni görünce kapıdan geçmeye çalıştı ama ona tam zamanında ulaştım. Ağladı. Bırak beni, annemle konuşmak istiyorum, annemi özledim. Onu kendime çektim. Gözyaşı dökerek. Ben de onu özledim. Onun önünde ilk defa böyle ağlamıştım. Onu eve götürmeden önce birkaç dakika birbirimizin kollarında hıçkıra hıçkıra ağladık. Mezarlık boyunca yürüyen iki adamın mezarlığın ortasında bir mezar kazdığını gördüğüme yemin edebilirdim. Mezar kazıcıların bu kadar geç saatte çalıştıklarını hiç bilmiyordum. Saat üçten önce eve vardık ve onu yatağına yatırdım. Ertesi sabah, yani pazartesi, eğer evden geceleri gizlice çıkıp annesini ziyaret etmeyi denemezse, onu her pazar Barbara'nın mezarına götürmeye söz verdim. Kabul etti ve onu okula bıraktım. Bodrum'daki malzemelerimin altını üstüne getirmek için işten bir gün izin aldım. Karen'ın ulaşamayacağı kapılara kilit dili yapabilirdim. Bu şekilde geceleri gizlice dışarıya çıkamazdı. İhtiyacım olan her şeyi buldum fakat kilit dilini takmamaya karar verdim. Bunu yapmaktansa kızımın gizlice kaçmayacağına güvenmeye karar verdim. Sonraki birkaç gün pek bir şey olmadan geçti. Karen'a baktım ve pazar günü eşimin ve annesinin mezarını ziyaret edeceğimiz konusunda güvence verdim. O hafta gerçekten gözüme çarpan tek şey, son kısmını yakaladığım bir haberdi. Görünüşe göre mezarların kazıldığı ve cesetlerin tabutlarından çıkarıldığı bir dizi suç vardı. O gece mezarlıkta kazı yapan iki adamı hatırladım. Orada şaibeli bir şeylerin olduğunu biliyordum. Polise gidip bu konu hakkında rapor doldurmaya niyetlendim. Ama sonra bunu yapmaktan vazgeçtim. Gecenin o vaktinde orada ne yaptığımızı açıklamaya çalışmak istemedim. Polisin beni ihmalkar bir ebeveyn olarak görüp Karen'ı benden alacaklarından endişelendim. Her şey bir anda olmuş gibiydi. O gece, ertesi gün kızımla birlikte mezarlığa gitmeye hazırlanıyordum. Karen'ı yatırdım ve gece okuması için yatağıma oturdum. Uyuyamamıştım. Sonunda uyuyakalmıştım ki, kızım beni sarsarak ve bir şeyler bağırarak uyandırdı. Sesi sanki Noel sabahındaymış gibiydi. Uykuyu gözlerimden sildim ve ne dediğini anlamaya çalıştım. Uykulu aptal beynimin zar zor işleyeceği hızlı bir dizi kelime söyledi. Kalktı ve heyecanla bağırdığı son sözler karın boşluğuma bir iki yumruk gibi vurdu. Annem geri döndü. Yataktan yuvarlandım. Tıpkı Karen gibi merdivenlerden aşağı, mutfağa indim.
Kapının camından onu gördüm. Arka bahçedeki verandada duruyordu. Oldukça pisti ve kirlerin oluşturduğu topraklar saçına yapışmıştı. Kıyafetleri topraklıydı. Cama yaslandığı için yüz özelliklerini ve kumral saçlarını görebiliyordum. Nefes nefese kaldım. Benden çalınıyor gibi hissettiğim nefesimi yakalamaya çalıştım. Yapamadım. Havanın ciğerlerime geri dönmesini engelleyen bir şey olduğunu hissettim. Onun muhtemelen boğazıma kadar sıçrayan kalbim olduğunu aptalca bir şekilde fark ettim. O, oydu. Ben daha hiçbir şey söylemeden Karen kapının kilidini açtı. Kapıyı açtı ve onun içeriye girmesine izin verdi. Anılar ve görüntüler beynimin içinde dolaşıyordu. Kazayı çok net bir biçimde hatırladım. Sevgililer gününü kutluyorduk. Çok içtiğimden dolayı arabayı o kullanıyordu. Kafamı pencereden dışarıya çıkartmış ve fırtına gibi sarhoş kafamın etrafında dönen soğuk, tokat etkisi yapan rüzgarın tadını çıkartıyordum. Başımı içeriye soktum ve Barbara'nın dikkatini çektim. Göz göze gelmiştik ve araba bir buz parçasına çarptığında onu ne kadar sevdiğimi söylüyordum. Araba kaydı ve yana doğru devrilmeden önce bir saniyeliğine onu kontrol altına almış gibi gözükmüştü. Araba sanki intikam peşinde olan bir tanrının silahından çıkan kurşun gibi yoldan çıktı. Ağaca çarpmadan önce bir anlığına ağırlığımız ortadan kalkmış gibiydi. Ağaca çarpmanın etkisiyle kafama darbe aldım ve o ön camdan fırladı. Açıkçası her şeyi hatırlamıyorum. Fakat o korkunç geceden kalan bazı görüntüleri anımsıyorum. Beynim acı dolu görüntüler ile bana bağırıyordu. Arabadan tökezleyerek çıkıp onu yere serilmiş halde bulmam. Sarhoş bir şekilde ve telaş içinde yardım için bağırırken onu kollarımda tutmam. O kollarımda ölürken onu umutsuzca izlemem. Bu benim hatamdı. Eğer sarhoş olmayıp arabayı ben sürseydim, eğer ona romantik bir şeyler söylemeye çalışmasaydım yola dikkatini verebilirdi. Eğer arabayı ben kullanıyor olsaydım, ağaca çarptıktan sonra ön camdan bir bez bebek gibi fırlayan ben olurdum. Şimdi kapının orada, onu gömdüğüm elbisenin aynısı ile karşımda duruyor. Şaşkın gibi görünüyordu. Etraftaki dünyaya boş boş bakıyordu. O, o, o gerçekten oydu. Beynim bunu anlamlandırmak istedi ama başaramadı. Bu yanlıştı. Bir şeyler söylemek istedim ancak ağzımdan hiçbir şey çıkmadı. İlk düşüncemin arkasına inşa edilen ve zihinsel katliamdan dolayı dişlerimin arasından bir türlü çıkmayan düşünce ve kelimeler. Bir yığın halinde arabalar gibi biriken kelimeler ve düşünceler. Kendimi ne kadar zorlarsam zorlayayım, o sözler dudaklarımdan dökülmedi.
Ben daha konuşacak kelimeleri bulamadan Karen onun kollarının arasına adeta uçtu. Solgun, kirli, bir deri bir kemik ve leş gibi kokan Barbara, dişlerini Karen'ın boynuna batırmadan hemen önce kızımı kucaklamak için öne doğru eğildi. Karen bir şey yapamayacak kadar şok içindeydi. Barbara boynunun omzuyla buluştuğu boğazını kemirirken çığlık attı. Annesini kendinden uzaklaştırmaya çalıştı ama o geri püskürtmek için çok ağır ve güçlüydü. Kızımı ısırdı ve inatla çiğnedi. Her şey hiçbir etkim ve kontrolüm olmadan bir kabus gibi gerçekleşti. Bu çığlık aklımdaki tıkanıklığı gidermek ve beni harekete geçirmek için yeterliydi. Yaralı bir hayvan gibi haykırarak Barbara'nın üstüne atladım. Omuzlarına yapışıp tüm gücümle onu Karen'dan uzaklaştırdım. Sonra mutfak masasına çarptı. Kıpkırmızı dişleriyle kendini öne doğru fırlatmadan önce tahta masanın üzerine devrilecek gibi geri çekildi. Korkunç bir inilti çıkartıyordu. Onu omuzlarından yakaladım. O sırada dişlerini o kadar kuvvetli bir şekilde gıcırdattı ki dişlerinin paramparça olacağını düşündüm. Karen'ı kontrol etmeden önce onu uzaklaştırmak zorundaydım. Onu bir dolabın arkasına o kadar sert çarptım ki sırtından çatlama sesi geldi. Bodrumun kapısını açtım ve onu merdivenlerden aşağı yuvarladım. Merdivenlerden aşağı hızla yuvarlandı. Düşer düşmez yukarıya doğru sürünmeye başladı. O bana ulaşmadan önce kapıyı kapatıp Karen'a döndüm. O yerde hale gibi küçük bir kan birikintisiyle yatıyordu. Mutfak zemininde bir anda hareket etti ve kasıldı. Açık yarasından kan akıyordu. Kafasını kucağıma yatırdım. Bana baktı ve bu bakışta içimde derinlerde bir yerlerde bir şeylerin öldüğünü hissettim. Gözlerimin içine bakarak kollarımda döndü. Son anlarında bütün bu yaşananlara anlam verememişti. Annesinin neden onu ısırdığını anlayamıyorum. Hala bu sorunun cevabını bilmiyorum. Beş dakika sonra geri döndü. Gözlerini titreyerek açtı. Kısa bir anlığına o olduğunu düşündüm. Ağzını hırlayarak açtığında umudumu yok etti ve üzerime atladı. Onu itip ayaklarımı sağlam yere basabildim ve onu dışarıya kilitlemeyi başardım. O her zaman çok hafifti. Onu daha da uzaklaştırmak için itince verandadan düştü. Kendini doğrulttu. Eve doğru tökezleyerek yaklaşmaya başladı. Ben çoktan kapıyı kapamış ve kilitlemiştim. Artık hiçbir şeyden emin değilim. Yine de emin olduğum bir şey varsa aslında o şey benim eşim değil. O şey artık benim kızım değil. Onlar gibi gözüküyor olsalar da değiller. O şey onlar değil. Onlar, onlar değil. Onlar, onlar değil ve ben...
Ben, ben, ben değilim. Onlarla öldüm. Artık kendim değilim. Ben, ben bir hiçim. Sonumun gelmesini bekleyen boş bir kabuğum. Bir şekilde içeri girecekler. D- dinleyin. Onları duyuyor musunuz? Sonumu bekliyorum. Karen'ım ve Barbara'ma yeniden katılmayı bekliyorum. Bu şeyler her an kapıları geçip yanıma gelebilirler. Bu kaydı bırakıyorum. Böylece bize ne olduğunu bileceksiniz. Umarım yaşananlara benden daha fazla anlam yükleyebilirsiniz. Buradan gidemem. Karen gitti. Barbara gitti. Hiçbir şeyim kalmadı. Onlar gitti. Ve sanırım ben de gidiyorum. Korkunçlu dostlar, hepinize merhaba. Hazır yeni gelmişken uzun bir hikaye yapalım dedim. Ve bu hikayenin çevirisi için kime teşekkür ediyoruz? Kutay Dolupınar'a. Siz de Kutay gibi çevirilerde bana yardımcı olmak isterseniz Instagram'dan veya Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar, sizlere bu hikayeleri çıkarmak için gerçekten iyi mesai harcıyorum. Bana destek olmak isterseniz katıl tuşuna basmanızı öneririm. Ayrıca katıl tuşuna basan arkadaşlar hikayeleri yaklaşık bir gün önceden dinleyebiliyorlar. Siz de bu ayrıcalıktan yararlanmak için katıl tuşuna bir göz atın. Ayrıca hikayelerimi sevdiklerinize ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere ve her zamanki gibi tatlı uykular.